Telefonên xwe yê mobilê bigirin. Bimînin di xweşiyê de.
Merhaba, ez German Barnier. Ew der mala min e. Keçek min, xîzmetkarek min û şofêrek min heye. Çi? Çi? Mêrek min jî heye. Bernard Barnier. Îro tevliheviyek mezin di vê malê de biqewime lê ne xema min e ji ber ku îro konserek min heye. Ew jî mamosteyê min e. Em ê aniha bikevin provayê. Ji kerema xwe hûn jî tevliheviyê di serê xwe de bidin aliyekê û me temaşe bikin.
Ha, kêfa saetê. Ka bisekine bisekine, hûn jî dixwazin?
Ez dixwazim birêz Barnier bibînim.
Ma haya wî ji heye ku hûn ê werin.
Ha ya îşê tire lê vê derheqê mijareke girîng de pê re biaxivim.
Saetî şeş de birêz qazin şer nabe.
Rast e, lê xebera ku min jê re aniye hem pir girîng e hem jî pir lezgîn e.
Pir dirayê biraza got berî saet yazdeh me hişyar nekin.
Agahiya ku min jê re aniye hêja şiyarkirina wî ye.
Lê belê.
Hemî berpirsyariya min e. Hare birêz Barnier şiyar bike jê re bêje Christine Martin hat. Tê bibînî wê çi qas kêfayî were. De hedê hare. Birêz Barnier.
Erê bavê min xêr e, çi bû, çi qewimî? Ma tofan rabûye.
Ê nexêr birêz Barnier.
Nexwe tu çima serê vê şeqê min aciz dikî?
Ê pirsgirêkeke min ê pir lezgîn hebû min got ez werim ji we re bêjim.
Ma pirsgirêka lezgîn heta piştî nîvro bisekîna çê nedibû.
Na yeqîn kin qet çênedibû.
Qey tiştek fabrîqê hat.
Na na mesele hê girîngtir e.
Ka mesele çi bû me bêje qey qey.
Ê mesele mesele ez hatim ji we re bêjim ji bo ku hûn meaşê min zêde bikin.
Ha. Ji bo ku maaşê te zêde kem tu hatî serê vê şefeqê min aciz dikî.
Ê heke hûn sedemayê bizanibin.
Sedema wê ne xema min e.
Ê mesele jiyana min e.
Mesela jêna te jî ne xema min e.
Ê derfetê bidin ez ê sedema hatina xwe ji we re Ewqa wextê min tune.
Li şirketê bêje. Wextê min jî tune û yê guhdarkirin jî tune ye.
Bersiva we ya dawî ev e.
Bersiva min a dawî ev e. Here hinceteke baş peyda bike ew were xwe bide efûkirin.
Ez wekî karmendekî ku li ba me bi du sed û pêncî hezar frank dixebite û hêjayiya xwe bi xebata xwe ispat kiriye ji we destûrê dixwazim bi keça we re bizewicim.
Ya tu prova dikî.
Nexêr, kûrahiya dilê xwe a herî mezin dibêjim.
Tu dîn bûyî.
Na, ma ez ê çima dîn bibim? Keça ku ez behsa dikim, behsa dikim keça we ye.
Na no, kuro tu heneka dikî.
Na, ma Xwedê min ez heneka xwe bikim.
A çi ye?
Kulîlka ez benî.
Na no, min jî got ka espanaxa.
Birêz Christine Martin şand.
Ê rast e birêz, ez ji we rica dikim hûn vê kulîlkê ji xwe re û ji hevjîna xwe re bi dil û can qebûl bikin.
Ev ê bigire û here mutfaxê. De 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 de. O bêje, tu keça min ji ku derê nas dikî?
Ê sal û nîvek berê me hev nas kir. Dema ku min wê nas kir ez nizanibûm kî ye. Piştî ku ez hîn bûm kî ye, min jê re negot ez kî me.
Xwedê min fam nekir.
Yanî min jê re negot ez wekî karmendekî biçûk im û li cem bavê te bi sî û heşt hezar frankî dixebitim. Ji ber ku wî çaxî min hinkî îro pere kar nedikir. Ez mecbûr bûm demara mala xwe bi vî pereyê bikim.
Binê lawê min, tu xortekî başî, jêhatî, tu zilam başî. Lê ez ê kesekî daha layiqtir û baştir ji keça xwe re bibînim. Te fam kir lawê min.
Babacan!
Babucan çi ye?
Biborin bê hemdî ji devê pekiya. Ê li gora ku min bihîstiye we gotiye dema ez keça xwe bizewcînim ez ê sî û çar milyon frank cehêz bidimê, ne wisa?
Wala ne sê û çar milyon frank, ez silavekê jî nadim wî zilamê. Ew zilamê gotiye keça min ji bo perê wê dixwaze.
Wî birêz Barnêr we xelet fehm kir. Ji bo ku ji we re ispat bikim ez keça we ne ji bo peran dixwazim, ez ê hemû mal û sermiyanê xwe lê bibexşînim.
Wala hemû mal û sermiyanê te nabe toza binê pê keça min jî.
Birêz Barnêr hûn çi dikin?
Ez ê te teslîm polîsan kem.
Heyf, ez hatibûm ku em li hev bikin ha.
Lihevkirin ez û dizekî re erê.
Bi dizekî re diz.
Ha yanî tu, tu dizî ha. Sekine carê.
Birêz Barnêr, wî jî zanin kara me.
Bibexşînin min hûn aciz kirin. Ez dixwazim derheqê mijarekî pir muhim de bi we re xeber bidim. Ay, çi xweş, çi xweş.
Çi xweş e mesela? Bir dakika, de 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 de. Biborîne jacuzzi. Kerem ke. Hinekî xurt bibe. Te karê min heye.
Rewşa min pir xirab e.
Ya, ya te jî. Bawer bike rewşa min jî ney ney baş e.
Ez ji yekê hez dikim.
Ax, ev gotinê te çend qas ser zimanê te dikî, ka carek dijî bêje bêje.
Ez ji yekê hez dikim.
Ax, carek dijî bêje xem û xiyalê min birevîne dê dê.
Ez ji yekê hez dikim.
Serê xwe reke keça Kurda. Dilo cigerim heliya. Heke derdê te tev ev bela pê xwe veke bêje Xwedê mala te ava.
Navê zilamê ku ez hez dikim Christine Martin e.
Çi? Christy Martin. Haylo. Xwedê ev mesele tevlîhev bû.
Çawa?
Bergû qasek ber ev xwe tat keça min ji min dixwast.
Çi? Christine Martin.
Erê wala Christy Martin. Êm bataş vê derê nalapata.
Tiştekî nabêje ne wisa?
Ya manê me got soz û bext.
Rast bêje.
Ya me got telaq. Ka bi konçî bavê ku dibe bavê naviya min kî em bibînin?
Germayın! Germayın! Germayın!
Ew kî ye gazî min dike?
Ez Mîrî.
Tu kî? Ay mêrek min hebû ne wisa?
Mala Xwedê ava, çawa tê derxist mêrek wê jî heye.
Mamoste ez ana hatim.
Ve kamera nere vere, nere ve? Xezala min, yalan boşa, ta vere, vere, vere. Ez ê meseleyekê ji te re biaxivim.
Kerem ke.
Te zanî keça me delalekî ber dilê me heye?
Ê min jî heye.
Çawa te heye?
Yani meseleyek min jî heye divê bi te re biaxivim.
Aa, wisa bêje te ziravê dilê me qetan, ay parçesî.
Delaliyek keça me heye.
Ê me vê gavê çi dibû?
Ê me pêşiya me dizanî.
Ez benî te zanî keça me tu caniye?
Çi heye divê yekê te tê serê hemû jinan.
Na wallah maşallah mezhebê te jî berfireh e. Keça min ev dadgoyê serê sibê destgirtiyê te bê te ji min bixwaza ne wisa?
Ne babacan te wisa got?
Erê ez zanim zanim lê min xwest navê û ji devê te bibihîzim.
Oscar.
Oscar? Ev Oscarê kî ye?
Heyran tu xwe vê vê kî be şoförê te.
Xwedê û ma tu min ceza dikî.
Zava tamam e.
Heyran vê der hezar û pênc sed kes heye.
İmam aşîr.
Eşîro, te pê girt.
Oscar! Babo!
Xezûr can, mala Xwedê ava her tişt çareser bû. Ava taahhütname jî li ba min e.
Ha kîja taahhütname ya?
Dema te gotibû tu bi keça min re bizewicî, ez ê sî û çar milyon cihêz bidimê. Ava ew jî keça te helal e.
Bawer bike ez ser soza xwe me min tu carê heqê tu kesê jî nexwariye. Vê carê te heq kir, aha viya heqê te ye.
Mala te ava.
Mala te jî hezar cara ava.
Keça çi? Keça çi ez vê fa...
Ev çi ye?
Ay, ev kekê jina ye.
Ev pere ne?
Haylo! Dîsa tevlî bû! Dîsa tevlî bû tamam min jî xwe na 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 ez nîve mirov nîve mirov nîve mirov na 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 nîve mirov nîve mirov.
Hûn hemû bi xêr hatin ser sera ser çava hatin. Dizanim pir germ e, naxwazim zêde dema we bigirim. Bigirim. Em serî da ji bo we gelek spas dikin vê roja taybet de û em tenê nehiştin. Û helbet em spasiyek mezin ji bo Şanoya Bajêr a Amedê dikin. Festîvalekî wisa hêja de cih dan me jî û lîstika fînalê em gelekî şanaz û bextewar in. Ez dixwazim hevalên din jî gazî bikim ser dikê. Berpirsyarê teknîkê Ronîda Durmuş em dixwazim hevalê me Berpirsyarê kostüman Beyan, Beyan Bahwan. Û helbet derhênerê lîstika me mamoste Nazmî Karaman.
Belê ez di plaketa hatim. Niha em spas dikin ji koma Şalowan re bi lîstika xwe Heylo Dîsa Tevlîhev Bû beşdarî festîvala me bûn. Ji bo ku plaketê bide ez mamoste Qutbetî Sadiqî dawetî ser dikê dikim. Mamoste.
Belê ev plaket jî hûn dizanin ji Urmiyê wê komek beşdarî festîvala me bibiya, lê mixabin ji ber ku ji komê du kes bin çav dabûn beşdar nebûn, lê wek vîdeo me dîsa nîşan da. Niha îro Solo Fest ji hêla Mordemê de festîvalek hate dest pê kirin. Îro dest pê dike hetanî heştê mehê. Divê navberê de hûn beşdar bibin ji bo zimanê Kurdî wê baş bibe. Mêvanekî ji koma Urmiyê beşdarî wê festîvalê bûye. Niha li vê derê ye, me jî xwest em plaketê bidin. Bi çepkê we ez Kêko dawetî ser dikê bikim.
Hevalên ji silav û rêz, ez ser navê Koma Şanoyê Rat, bajarê Urmiye û Rojhilatê taybet ez xêrhatina we dikim. A rast bîst û heftê meha derbasbûyî şanoya me dil hebû li ser vê dîkê bête lîstin. Lê mixabin ber pirsgirêkê ku ji bo me hatinî pêş.
Kadınların Yüzyılı kitabımız, dünyada ve Türkiye'de kadına ve kadın kimliğine karşı bu yüzyılda da devam eden ikincileştirme, yok sayma, nesneleştirme, sömürü ve şiddet koşullarında kadınların geçmişten bugüne nasıl mücadele ettiğini, olan bitene dair düşüncelerini ve geleceğe dair öngörülerini anlamak, dinlemek ve duyurmak istediğimiz bir söyleşi serisinin ürünüdür. Ötekilerin Gündemi internet sitemizde yayınladığımız bu söyleşilerde ulaşabildiğimiz kadınlara dört düşünsel soru yönelttik ve yanıtlarını sınırlandırmadan, kısaltmadan olduğu şekliyle sitemizde yayınladık. Elinizdeki kitap bu söyleşilerin derlemesidir. Söyleşilere başlarken sadece aktivist veya siyasetçi kadınlara değil, toplumun her kesiminden kadınlara ulaşmaya çalıştık. E-posta ve sosyal medya yoluyla birçok kadın ve L G B T İ kurumuna sorularımızı gönderdik. Söyleşiler öncesi Ötekilerin Gündemi sitemizde haber yaparak sorunları yayınladık ve katılımın geniş olmasını sağlamaya çalıştık. Sonuç olarak bize ulaşan kırk kadınla söyleşileri gerçekleştirdik. Birçok kadın da zamanları olmadığı için katılamadıklarını belirtti. Sorduğumuz bu dört soruya verilen her yanıt toplumsal cinsiyet özgürlüğünü savunan bizleri yarınlara dair hem heyecanlandırdı hem de aydınlattı. Söyleşilerdeki kapsamlı anlatımlar, toplumsal dinamikler arasında kurulan bağlantılar, düşündürücü doğrudan tespitler, büyük bir mücadele tarihi ve pratiği, çok seslilikle birlikte etkileyici bir bütünlük oluşturuyor.
Okurken kadınların yaşamın her alanında düşünceleriyle, emekleriyle, sanatlarıyla ve özgür kadın kimlikleriyle toplumu dönüştürücü gücünü fark ediyoruz. Toplumsal cinsiyet özgürlüğü bilinciyle yarınlara dair daha kararlı olmamızda yolumuzu aydınlatan kadın özgürlük mücadelesinin öznesi tüm kadınlara, toplumsal barış ve aydınlık bir gelecek için adalet arayışlarını sürdüren Plaza del Mayo annelerine, barış annelerine ve cumartesi annelerine, ekoloji savunucusu Karadeniz İkizdereli annelere ve kendileriyle birlikte dünyayı ve yüzyılı aydınlatan kadınlara tekrar merhaba. Söyleşileriyle bu kitabın ortaya çıkmasını sağlayan kadınlara, kitabın ön sözünü yazarak katkısını sunan Mukaddes Erdoğdu Çelik'e, düzenleme ve düzelti için Özlem Sezer'e, kapak tasarımını yapan Gülizar Ünver'e, Grafist Yayınlarına, Berdan Matbaası'na ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. Kadınlar dosyamızın bu söyleşilerini sizlere sunarken hepimiz suçluyuz. Erkekler, erkekler, erkekler daha suçludur diyoruz. İçten selamlarımızla.
İmza günümüze hoş geldiniz hepiniz. Ee, bugün e, Diyarbakır'da kitabımızın ilk imza gününü e, kırk kadınla söyleşi yapmıştık.
Evet, Kadınların Yüzyılı kitabını imzalamak üzere bir aradayız. Bir imza gününde. Doğrusu girişte Hamza Bey de söyledi. Maalesef dört arkadaşımız cezaevinde. Ama kitapla ilgili küçük bir şeyler söyleyeyim. Kadınlarla ilgili tabii ki yapılan her çalışma çok kıymetli. Çünkü <coughs> kitapta siz de göreceksiniz. Toplumun çok farklı kesimlerinden, farklı siyasi bakış açılarından, farklı kimliklerden, farklı meslek alanlarından e, ve siyasetçilerden kırk kadının aynı sorulara verdikleri yanıtları göreceksiniz. Bu yönüyle aslında çok önemli. Bakış açısını da ortaya koyuyor olacak bu e, söyleşiler. E, Hamza Bey hakikaten iyi bir iş yapmış bir erkek olarak. <laughs> Öyle diyeyim. Erkeklerin kadın mücadelesinde yer alışı da tabii ki mutluluk verici. E, biz erkeklere karşı değil, erkekliğe karşı mücadele ediyoruz. Eril sisteme karşı mücadele ediyoruz. Erkek egemen sisteme karşı mücadele ediyoruz. Bu yönüyle tabii ki bir erkeğin, bir basın mensubunun aklına gelmesi de böyle bir ön yargımız da yok. Onu da ifade etmiş olayım. Sonuçta önemli olan neticedir bu kitabın.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, zaten e, Meral Hanım birçok şey değindi. Kitaptaki birçok konuyu konuştuk. Maalesef ki Türkiye'de, yani aslında dünyanın her yerinde kadın olmak çok zor. Eril zihniyetten dolayı. Ama
E, tabii ben biraz kitapla ilgili artık hani <laughs> belki konuşayım. E, pandeminin başlarıydı sanırım. E, Hamza arkadaşımızla tanışmıyorduk da. E, sadece bir e, Online e, birkaç soru üzerinden hani cevaplama olanağım oldu sorulan soruları e, ve e, o dönem açıkçası bunun kitaplaşacağını düşünmüyordum, <laughs> beklemiyordum.